Selam millet, ben Hakan. Bugün sizlerle Beat Cop'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, altmış, altmış dokuzuncu karakol yine. Dördüncü gün. Temiz rengi. Oho, ne yapmışsın bir bakalım. Trafik cezası dolu iyi iş. Eyvallah. Aynen. Ama o son yaptığımız. Eyvallah kral. Bugün ne yapacağız? beş tane park cezası. En az üç aracı çektirin. Doğru düzgün nasıl park edilirmiş öğretin onlara. Peki. İyi iş çıkardığın için bir ödül alacaksın. Ne ödülü? Mahalleni gezdireceksin. Lan bu ödül mü? Harbi. Salak ya. Bunun bir dediği bir dediğine uymuyor. Boktan iş için vaktim yok. Gün boyunca kurduğun, ay kurduğun ne ya? Kur...
Ve
Ondan sorumlusun. Değil mi dedim? Dedim. Peki hadi bakalım. Igor Denko ile ilgilen. Nafaka için üç yüz dolar bugün hazır edersen iyi olur. Eğer hazır etmezsen o pörsümüş. Sen ne terbiyesiz bir adamsın. Maliye Bakanlığı şimdiden götürmüş. <laughs> Evet. Yani. Bir de biz e, polis ama günlük alıyoruz. Anladım abi. Bu kadar konuşmaya yeter, işe koyul. Tamam hadi. Hadi toz ol çabuk. <clears throat> Bir ke beş beş park cezası peki. Sen de araba çek. Doğru düzgün nasıl park edilir öğrensinler. <laughs> Lan gelen polis bu mu lan? Nasıl polis anasını satayım? Sattın mı? Al işte. Aynen. Peki. Zaten yanımızda. Boroso ne? Kim etti lan o? Ne oldu lan? Tamam anladık da. Nafaka. Tamam. Park cezası. Aa yanlış park et. Buraya park edilmiyor. Salak. Ceza yaz. Park ihlali.
Çağır. Bakalım park ceza. Hayda. Lan Igor. Allah'ım sabır. Buraya mı girdi bu? Çok içme. Buraya gelme izin. Beni çiğ çiğ. Diğeri ne ya? Peki. A, B ve D. <laughs> Tamam. Fazla içirme ha. Diğeri. Amerika. Tamam. Ee, bunu tamam. Park cezaları falan. Çekilen araç sayısı. Tamam. Lan buraya park etme, park etme. Park ihlali. Buraya park etme diyoruz. Salak. Çekici çağır şuraya. Ne mal adamlarsınız ya. Ay çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Evet şöyle dolaşak. Yol bitti lan. Evet. Aha. Lan buraya park etme demiyoruz mu bir? Ceza yaz şuna. Park ihlali. Hayda. Ama salak. Şuna çekici çağır da bakalım bir. Bu adamdan çekeceğimiz var ya. Lan. Gündür. Güzel yerde. Aynen yeter. Bebeğinin Üş. Hadi. Hadi. Heh. Lan buraya park etmeyin diyoruz. Allah'ım sabır.
Sonra donut almaya gitti. Heh, bunu tamam, bir tane daha park cezası sonra tamam. Her şeyi yap. Aa dur, çekici çağırmadık lan. Aha şurada da var, şurada da var. Ee, şuna da gidelim. Yaparsam yaparım. Yapabilirsem. Kontrolü atla. Ceza yaz. Park ihlali. Heh. Lan na- sen de buraya getirmeseydin ne yapayım? Yaz. Ya koskoca kadınsın, şu dediğin kelimelere bak. Ne pis bir kadınsın. Eyvallah. Şikayet etme, etmeye gelen olmasın. Peki. Ya tamam be. Şimdi hepsini hallettik. Denko ile ilgilenmek kaldı. altı yüz yirmi dokuza Donat yiyor. Donut. Donald Trump. Ha ha.
Ne kadar komik.
Nerede lan o? Ha burası galiba ya. Oğlum şey nerede? O adam. Kabul et. Tamam. Nerede o? Igor Moonwalk'ta bir şeyler karıştırıyor. Farkında mısın? Allah'ım sabır, sabır. Koş koş Moonwalk'a. Gir şuraya. E- Evet. Hayda. Buna bir kora gördü. Çağırıyor. Ya kardeşim salak mısın? Kendine gel ya. Davrandı. Hey. Harbiden ya. Hadi.
Tamam hadi. Salak. Donut almaya git. Tamam. Hadi git git. Peşinden ayrılmayacağım lan senin. Ne? Donut gibi giyinip ben reklamını yapıyorum. Ney? Hadi. <clears throat> Eh idare eder işte. Camiyi kendinize mi? <laughs> Amına koyayım. Haydi. Donut almaya git. Dolar. Denko ile ilgilen. Lastikleri kontrol et. Lastikleri denetle. Tamam, sıkıntı yok. Lastiklere bak. Güzel. Güzel. İyi. Buna da bak. Süper. Çok iyi. Tamam. Girelim şuraya. <clears throat> Yapmamız gereken bir var derken. Tamamladık. Denko ile ilgilenmeyeceğiz mi? Bunların lastiklerine bakalım.
Güzel. Şu anlık bir sorun yok. Aha. Buraya park etmez. Ceza yaz. Park ihlali. Al bakalım. Ya yürü git. Yapmasaydın sen de. Ne anlaşması? Rüşvet. Reddet. Rüşvet almıyoruz kardeşim. Yürü git. Öyle valla. Tamam. Şöyle bir bakalım. He, Donut. Tamam gidiyorum. Tamam tamam. Gidiyoruz. Altı üstü duvarların boyalı. Koş. Ne var lan? Hay anneni. Aha. Gel lan buraya. Gel. Şerefsiz. Bak da polis yazmışlar, şuna bak. Kim yazdı lan bunu? Bunu kim yazdı? Neyse. Tenko ile ilgilen peki. Tenko'nun yanına gidelim. Aha, gitmeden önce şuna bakalım. Ceza yaz. Park ihlali. Heh. Çekiciyi de çağır. Çok iyi. İşte budur. Tamam. Salağın yanına gidelim.
Hadi. Öyle. Hayda, nerede o? <laughs> Ayıya benziyor. <laughs> E nerede? Ya of. Lan biz bununla mı uğraşacağız ya? Nerede bu? Şuraya bakalım. Burada yok. Ee, arkadaş arıyoruz arkadaşı. Lan tamam lan. Allah'ım sabır. Peki. Ay, neyse çık çık. İvan. Heh. Dükkandaki Ivan. Tamam. Hemen bir bakalım. Koş koş koş. Ulan şu salakla uğraşıyoruz ya. Sabır. Heh. Şuraya bir bakalım. Nerede olabilir? <clears throat> Ya hayda. Söyle bakalım. Aşkı aramaya git. Söyle başka bir şey. Hayda. Başlayacağım ona. Başlayacağım sor. Ya sor ne ya? Ha porno. Lan. Burası. Ya al işte. Salak seni arıyoruz. Ne sonra? Kan mı? Ne? Ay ben senin. Ya mal. Ya senin ben.
Salak ya. Allah'ım sabır. Ne yapacağız? Temizlik. Harbiden. Yani. Nasıl mantıklı? Malum malum kazalar mutlaka olacak. Aynen. altı yüz dokuz daire bir. Nerede o? Ayrıl ya. Aha. Nerede o? altı yüz dokuz daire bire gitti. altı yüz dokuz, altı yüz sekiz, altı yüz dokuz işte burası. Ha şurası lan. Daire bir. Açın kapıyı. Aç kapıyı, aç aç. Bu için burada değilim. Nerede bu? Ha burada. Hayda. Allah'ım sabır. Eyvallah. Lan ne uğraştırdım be. İyi.
Aynen öyle. <clears throat> Tamam, güzel. Ve bir müzik daha ne? Ney? Ne söyleniyor? Ee, tamam. Nereye gitti lan o yine? Harbiden. Şey yiyemem şu an. Tamam, buraya park etme. Park ihlali. Para ver. Ne diyorsun ya? Bırak tamam. Hadi yürü git. Evet. Al işte. Kardeşim şuraya park etmeyin. Çekici gel al şunu. Güzel. Gel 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 gel. Ya üç yüz dolar olması gerekiyor da bize zaten para verecekler. Onunla beraber olması gerekmiyor mu? Herhalde olur. Güzel. Sorun yok. Zaten mesainin sonlarına geliyorsun.
Çok iyi. Herhangi bir... Aha gel buraya. Gel lan buraya. Ceza yaz. Park ihlali. Çekici çağır. Al şunu al al al. <clears throat> Al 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 al. Tamam güzel. Ee, güzel güzel güzel. Devriye bitti. Çok iyi. Tamamdır. Şu karakol burada mıydı ya? Karakolun yerinde. Güzel. Çete bizden nefret ediyor. Polisle çok iyi aramız. Mafya ile bir şey yok. Tamam. Ayda üç yüz dolar direkt gitti. Tamam ödedik ama en azından. Güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, ekranda çıkan Ekranda çıkan ne ya? Zaten ekranda görüyorsunuz. Abone olup like atmayı falan unut- unutmazsınız. Gerçi unutabilirsiniz. Ne, neyse ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.